Dağ Günlüğüm YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu hafta Menderes Ataköy'deyiz. Ataköy baraj göletindeyiz. Pek baraj kalmamış gerçi yağmurlar az yağdığından dolayı. Ee, göl bayağı bir kurumuş. Ee, şöyle göstereyim, arkada e, grup arkadaşlarımızla beraber e, çadırlarımızı kurduk. Bir yarım saat falan oluyor geleli. Yarın akşama kadar, pazar günü akşama kadar burada e, keyifli bir gün geçireceğiz. Şu yukarıdaki tepelerde de avcılar var galiba. Sürekli tüfek sesleri geliyor. Atış sesleri geliyor. Evet, kampımız başladı. E, videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bunlar e, kanal algoritması için önemli. Evet, e, kamp ateşini yakmaya çalışıyoruz. Odunlar bayağı bir yaş.
Metodun bir şeyi var. Patentli bir metot.
Mus <laughs> Mustafa odunları yakmaya çalışıyor. Bayağı bir yaş odunlar, yağmur yağdığı için. Kuru getirdiğimiz odunlarla tutuşturmaya çalışıyoruz. Ateş başlayacak inşallah. Evet, günaydın arkadaşlar. Ee, bir kamp sabahına da uyandık. Gece biraz soğuk oldu. Çadırların üstüne de çiğ yağmış. Çadırlar bayağı bir sırılsıklam. Hatta zemin de aynı şekilde öyle. Zeminden biraz soğuk aldım. Ee, burası dün söylediğim gibi Ataköy, Menderes Ataköy. Şu arkamızda duran göl de e, şu an kurumuş vaziyette. E, Ataköy Göleti olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi kamp alanımız <laughs> keçiler tarafından basılmış durumda. Ee, güzel bir kamp sabahına uyandık. Gece biraz soğuk yaptı. Biraz çiğ yaptı. Ee, daha başka bir sıkıntı da yaşamadık. Evet, kampımız devam ediyor. Şu keçileri bir kamptan uzaklaştıralım. Evet, kamp alanımızın çevresinde gezinirken bir tane domuz kafası bulduk. Devamı nerede onu <laughs> bulamadık. Şöyle. Küçüktü herhalde. Geri kalanı hayvanlar yedi muhtemelen. Köpekler falan. Evet. Kamp alanımız bu şekilde. Herkes uyanmaya başladı yavaş yavaş. Manzara da şöyle, belki şöyle bir yürüyüş gerçekleştiririz. Kahvaltıdan sonra. Kahvaltı hazırlığımıza başladık. Fatih arkadaşımız kuymak yapıyor.
Kürşat'la aldık işte. Neydi senin aldığın şeyin adı neydi senin?
Bunu yapması gerçekten
Vallahi.
Boğa bu konforlu mu be?
Kamp kahvaltımızın masası.
Gözüm aldı.
En azından herkes rahat çeksin alırım seni.
Vay vay. Abi aldın mı sen abiyi?
Onların da yavrularını gördük. Şöyle bir beş altı tane var. İçeride de var. Görünüyor mu bilmiyorum. İki tanesi ölmüş maalesef. Onları çıkarttık. Burada besleyebildiğimizi besliyoruz. Heh, şimdi tam alacak bak. Al orada. Hemen. Tamam bak senin için oraya girdi. Ne haber? Ne haber?
Ya o kokuda bir de duruyorlarmış orada.
Ne haber?
Hayır, annesi neden çıkartmamış, ben ona şaşırdım yani, değil mi?
Yeni mi ölmüş artık? Ne haber?
Yok, yeni de ölmemiş ya, bir tanesi daha önce ölmüş.
Ne haber? Biz şöyle bir çevre keşfine çıkalım dedik arkadaşlarla. Grup arkadaşlarım orada. Burada bir e, terk edilmiş Yunan köyü var. Karacadağ e, isminde. Orası biraz uzak kalıyor, on kilometre kadar. Şu an geç kaldık orası için. Ama yine de biraz yürüyebildiğimiz kadar yürüyeceğiz. Bir de Değirmendere Malta Şelalesi var burada. Oraya kadar gidebilirsek eğer orayı da göreceğiz gitmişken. Bir yandan da haftalardır arayıp da bulamadığımız e, denk gelirse mantar. Onları bulmaya çalışacağız. Yağmur yağışları başladı ama gerekli şartlar oluşmuyor herhalde. Mantar bir türlü bulamadık İzmir bölgesinde. Grup arkadaşlarım önde yürümeye devam ediyor. Ben de arkalarından yavaş yavaş gidiyorum. Böyle montu giydik biz de. Şimdiden terledim. Mantar aramalarımız devam ediyor. Kürşat, var mı mantar? Daha şartlar olgunlaşmadığı için herhalde bulamıyoruz.
Aşağıda daha büyükleri var.
Evet.
Hakan orada çıkma.
Bunlar şey, yenmeyen mantarlardan. Bunlara dikkat ediyoruz. Hatta dokunmazsak bile iyi olur. Heh. Yürümeye devam ediyoruz. Yol da gayet güzelmiş. Ben burayı daha önce hiç yürümedim. Patika yol bayağı bir gidiyor. Bayağı devrilmiş ağaç var. Şuradan geçelim. Dün buralara gelmemişiz. Gelseydik bayağı bir yakacak temin ederdik. Burada bir boru hattı var. Arka manzarayı göstereyim. Şurada da var bir tane devrilmiş ağaç. Bayağı bir devrilmiş ya. Buraları görmemişiz. Buraları görseydik bayağı bir yakacak biriktirirdik. Islak odun bayağı çoktu. Muhtemelen bir yaban hayvanın sığınma noktası, yuvası. Kaya böyle bir oyuk haline gelmiş. Buradan da ufak bir hava alma kısmı var.
Hadi
Yol üstünde karşılaştığımız harika manzaralar.
Orman yoluna doğru indik. Ee, buradan böyle dağın etrafını dolaşarak kamp alanına tekrar ineceğiz. Bir Karacadağ terk edilmiş Yunan köyüne gidelim mi diye düşündük ama geç olduğu için vazgeçtik. Kamp yerinde de bekleyen arkadaşlarımız var. Geç olmasın diye onu iptal ettik. Ona daha sonra ben kendim gitmeyi düşünüyorum. Dereler böyle bir cılız bir şekilde akıyor. Her yer ağaçlık. Gayet güzel. Yol böyle orman yolu şeklinde devam ediyor. <laughs> Evet, yol üstümüzde sonunda büyük bir mantar gördük ama ne mantar olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bıçağın da boyundan anlarsınız zaten ne kadar e, büyük olduğunu. Türünü bilmiyoruz. Koparmayacağız. Böyle kalacak.
Bölgede yürüyüş yaparken eskilerden kalma, burada yaşamış insanlardan kalma çömlek parçaları bulduk topraktan. Muhtemelen daha fazla şeyler de mevcut. Gelip gezip görün derim. Tabiat, orman muhteşem.
Evet. Şu yokuştan geldik. Şöyle çıktık. Burada biraz mola verdik. Şu karşı manzaraya hayran kaldık. Yeşilin tüm
Motorla buradan inersin ha Murat.
renkleri var. Az önce Ataköy Orman e, Bölge Müdürlüğü'nün ekipleri denk geldi. Bir uyarı yaptılar. Ateş yakmayın vesaire diye. Ateş yakmıyoruz. Orman yolundan kamp alanına doğru yürümeye devam ediyoruz. Kamp alanında biraz dinlendikten sonra toplanıp tekrar İzmir'e dönüş yapacağız. Bu haftayı da böyle güzel bir şekilde kampla geçirdik. Kamp alanında şöyle bir iki kahve içer. Ondan sonra toplanmaya başlarız. Buradan patikaya girecekmişiz. Patikadan devam edeceğiz.
Baksana nasıl nemli kalmış ya.
Everyday words seem to turn into love songs.
Ya da ağaca as eğer sağlam yeri varsa.
Ne kadar sanatsal bir şey. Your heart and soul.
Davranırsak daha riskli.
<laughs>
Toparlanıyorlar yavaş yavaş.
Çünkü kalmadı.
Çünkü akşam oluyor.
Kaynamış.
Güneş tepenin ardına girmek üzere.
Gül ve Nazlı. Sizinkini masaya koydum.
Batarken ardından.
Kampın sonuna doğru artık herkes yavaş yavaş toparlanıyor. Çadırla cebelleşen iki arkadaşımızla birlikteyiz.
Bu çadırları almayın. Kurmayın, kurdurtmayın.
Bu çadırı almayın.
Almayın.
Neymiş bu? Decathlon. Allah Allah.
Almayın.
Neyse arkadaşlar, kamp nasıldı ya?
Harikaydı.
Var mı bir yorumunuz?
Muhteşem. Gayet güzeldi.
Hani ama yani en bok anımızda çekme.
Gayet güzel diyorsunuz ya.
Gerçek bokun içinde ya.
Aa arkadaşlar lütfen.
Çirkinleştik biraz.
Buraya bir sansür ekleyelim hemen. Bip.
Bir tane bip alırsak.
Bip.
En büyük anımızda.
Hüzünlü tatlı patatesler.
Arabayı kaçırıyor. Esat'ı kovalarken.
Evet Alper abi afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Kamp nasıldı abi?
Çok güzeldi.
Tamam abi.
Ve ilk patatesimi yaptım.
<laughs> Evet Nesibe Hanım kamp nasıldı?
Gayet memnun kaldık. Çok muktedir olduk.
Evet.
Halimizden çok ziyadesiyle memnunuz.
Merhabalar Mehtap Hanım. Kamp nasıldı sizin için?
Vallahi idare eder ya. Öyle şey yaptık, eğlendik yani.
Güzeldi, bomba gibiydi, harikaydı, çok eğlendim falan.
Güzeldi, her zamanki gibi çok eğlendik.
Ha, evet, tamam. Merhabalar Cansu Hanım.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abone miyiz acaba?
Aboneyiz.
Emin miyiz?
Mı desek acaba?
Bak abone değilsen Tolga, abone olmayan var.
Hayır, aboneyim.
Tamam tamam. Kanal var ya.
Tolga'nın kanalı var. Dağ Günlüğüm diye.
Tabii.
Bak biliyorum.
Abone olmayı unutmuyoruz. Evet. Kürşat Bey.
Yani bence kamp çok güzeldi. Yani dün geldiğim en iyi kamptı.
Evet, söz
Vakit geçir, güzel vakit geçirdiğim en güzel kamptı bence. Bence.
Bundan sonra doğru mu beyler?
Çok güzel bir kamptı. Bize kaş göz yapmadı.
Açım ya, ne yapıyorsun?
Hatta ağlamak üzere.
Bu arada Instagram'dan yazan yazana. Ben de böyle kamplara gelmek istiyorum.
Ama
Bir dahaki kampa ben de geleyim falan. Ama dedim ki öyle gelinmiyor. Referansla geliniyor.
Tabii tabii.
Yayınlayamayacağımız Cici Kızlar dansını telif yememek için e, müziksiz de yayınlayabilir. Biz bunu yayınlamasını istiyoruz.
Ama
lütfen.
Evet Fatih Bey patatesiyle oldukça mutlu.
Tabii canım.
Fatih Bey, kampımıza ilk kez katılıyorsunuz.
Ama Nasıl güzel ortamımız vardı. Sonra bir akşam abi geldi, Altay abi dedi. Size dedi güzelliği getireceğim dedi.
Yine de çalamaz.
Sonra baktık adamın ayağına terlik giymiş.
Öyle değil.
Üstünde takım elbise.
Ama benzer, tam aynısı değil. Mesela neydi?
Gitar çalacak falan.
Anlamadım. Tuğba Hanım ne diyorsunuz kampımız hakkında? Kampımız hakkında konuş be kadın.
Çok güzel. Çıkın çıkın gelin.
Vallahi mı? Herkes patates yiyor. Ya arkadaş bir bana da patates verin ya. Yok mu ya bir patates? Patates verin bana da.
Ezmedim, merak etme.
Var mıdır?
İşte ya insan insan.
İstediğin zaman kalkabiliriz.
Kendi patatesinden bir dilim.
Sıcak.
Sıcak sıcak. Allah.
Abi
Aç abi ağzını.
Ayda. Gönder abi.
Çek, çek, çek.
Gönder gönder.
O geri çekti.
Maşallah. Tuzu da bol.
Tabii, patatesin, Patatesin olayı yani tuzsuz olmaz.
Tabii yani.
Fatih Bey'in pisliğindeki edili zahmeti geçmiyor.
Evet. Hemen Tolga ile Murat'ın yanına gidelim. Kendileri çok meşgul şu an. Toparlanmakla meşguller. Abi kamp bitti, hiç video çekmiyorsun ya. Ya bir kapanış videosunu da biz mi çekelim?
Ya, Doğru. Çekece, çekeceğim onu canım.
Oho ben çektim bile.
Çekmedin mi?
Yok.
Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an kapanış videosundasınız.
Benim kanalım.
Tolga'nın kanalına hoş geldiniz. Abi
Günde kaç kez kanalıma hoş geldiniz diyorsunuz?
O öyle diyor yani arada.
Yani işte işte hava çok güzel falan.
Bir şey diyeceğim.
Harika bir havada kamp yaptık. Ha tamam.
Kablosunu çıkarmış.
Evet. <laughs> Canım benim, bu görüntüleri kullanırsın kese kese.
Aralara sona serpiştiririm.
Bayağı güzel şeyler yakaladım sana.
O Mert'in, Murat'ın
Tamam buradan.
Hı?
Evet.
içerisi daha önce dediğim gibi resmen Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi gibi.
Ben diyecektim, niye diyorsun?
Pardon.
İçerisi resmen Şampiyonlar Ligi. Şakasını azarladım bu arada.
Abi Los Barbunyas farkı budur ya.
Mükemmel bir grup.
Tabii bu kampımızın e, bu bölgenin keşfi e, Murat arkadaşımıza ait.
Mükemmel kişilikler. Yo, bunu daha önce Kristof Kolomb keşfetmiş.
Ha.
Beğenmemiş, Amerika'ya gitmiş. Sonra bize nasip... Aa, yine büyük geldi lan bu.
Dedim ben sana, dedim ben sana.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz, bizim işimiz daha var.
Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Evet.
Merhaba. Çok güzel bir kamptı.
Mustafa ee, e, e, e.
Ee, e, <laughs> yayınlayamıyorsun.
Kampımız e, anladın mı? E, ortam e, anladın mı?
Ee, burada arkadaşlar anladın mı?
Arkadaşlarla anladın mı? <laughs> Bak Malatyalı nasıl biliyor. <laughs>
Ee,